Merhaba. Yine beraberiz. Aslında gıybet, yani dedikodu insanların sevdiği şeydir. Ben pek e, sevmem demeyeyim ama yapmam. Yani bir tak, her şeyin en son ben haberdar olurum. Yani o onunla berabermiş, ayrılırlar, o zaman haberim olur. Ayol beraberler miydi derim. Yani hayatımda pek e, dedikodu yoktur. Adı üstünde dedikodu. Hangisi doğru, hangisi yanlış anlamanız zordur. Ee, bir de ben şeyden sıkılıyorum. Ben bir şey söylediniz diyelim. Birisinin hakkında. Ay git uzun uzun ona anlat, ona söyle. Anlatmaktan sıkılırım ben. Tez canlıyım galiba. Ee, pek dedikodu sevmem ama dedikodusuz da olmuyor. Neden bahsedeceğimize karar vermedim açıkçası. Yine diziler üzerinden mi gitmeli, kanal üzerinden mi gitmeli? Ee, sadece e, hani şahane hayatımla başladık ya. Now kanal olarak çok seviyorum. Haberlerini çok seviyorum. Ee, dizileri seviyorum. İçeriğini seviyorum. Takip etmeyi seviyorum. Ee, güzel programlar var. Elbette ki herkesin ilgisini çeken programlar farklıdır. O ayrı bir şey. Ee, ama bugün şeyden bahsedelim. Şu e, reality show'lardan, şu yemek programlarından. Ee, benim en çok seyrettiğim En Hamarat Benim'le e, Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Zuhal Topal'la Yemekteyiz'in konuklarını tahmin ediyorum. O bir e, adayların, müracaat edenlerin bir seçme sırası var. Herhalde nerede anti, nerede ters, nerede acayip bilhassa seçiyorlar gibime geliyor. Yoksa her hafta dört tane birbirinden zıt ve birbirinden anlamsız dört kişiyi bulmak o bir maharet. Şey kısmına girmiyorum. Yemekleri yaptılar, yapamadılar. Ama e, sempatik ve antipatik konusuna tabii ki giriyorum. Hatta öyle ki e, Cuma günü geldiğinde Bütün bir hafta içerisinde benim daha çok tuttum, inşallah bu kazanır dediğim yarışmacılar oluyor. E, hayatta büyük konuşmayacaksın derler ya. Dikkat edin, hepsinde öyle de Zuhal Topal'da daha sık rastlıyoruz. Onun programında yani. Zuhal'de rastlamıyoruz da onun programına katılanlarda çok fazla atıp tutan, en büyük benim, en birinci ben olacağım diyen daima fosluyor. Ee, çok şey öğreniyorum tabii yemek konusunda. Ee, onun için MasterChef'i seviyorum. Ee, çok şey öğretti bana. Ee, eskiden Mete, eşim Mete Sezer hiç ısınmış yemek yemezdi. Her gün taze yemek pişerdi. Genelde de Türk mutfağım fena değildir benim. Ama yalnız kalınca bir sürü şeyden zevk alamadığınız gibi yemek yemek zevkinden de uzaklaşıyorsunuz. Artık ben yemek yemiyorum. Sadece karnımı doyuruyorum. Aynı e, modayı takip edip giyinmekle örtünmek arasındaki ayrım gibi. Yani ben genelde giyinmem, örtünürüm. Biraz tabii dikkat ederiz kadın olarak falan ama yani acayip kişiler buluyorlar, denk getiriyorlar. En hamarat benim de onun da değişik bir formatı var. Ee, Kadir Ezildi biraz fazla bağırarak konuşuyor. Türkü söylemeye çok meraklı. O bazen sıkıyor beni. Efendim, e, değişik bir formatı var. Tabii ki orada da yemekler yarışıyor. Orada da yine birbirine ters düşen yarışmacılar var. Onları, onlarda da bir seçme olduğunu düşünüyorum ama Zuhal Topal'la olduğu kadar düşünmüyorum doğrusu. Ee, temizlik ve temizlik yapmam. Yani, cam silemem canım kardeşim ben. Anacığım öyle derdi. Ben cam silerken belimi incitirsem bana elli liraya mal olur. Halbuki kadın tutarsam on lira derdi. Ee, ben de o mentalite üzerinden gidiyorum. Yani ben cam silemem. Belki yalandan bir yeri paspaslamak filan ama dağınığımdır. Ama dağınıklığım içinde neyin nerede olduğunu bilirim. Yani çok önemli bir nokta, dağınığımdır ama asla pis değilimdir. Temizliğe çok önem veririm. Özellikle mutfak ve e, banyo tuvalet temizliğine çok fazla özen veririm. Gösteririm. E, benim kadar hiçbirisi kimse zaten bir iş yerinde çalışan bir insan bir iş yeri sahibi kadar oraya sahip çıkamaz. Yani doğanın e, tabiatına aykırı bu. Yani doğanın işleyişine aykırı. E, kendi işimi kendim yapmayı öğrendim.
Ee, iki tane kedim var. Onlarla işte haşır neşir. Ben aslında köpekçiyim. Yıllarca köpek besledim. Ama yalnız kalıp İstanbul'a döndükten sonra köpek hayalim bitti. Çünkü apartman katında oturduğunuzda ben kendimi dışarı çıkaramıyorum günlerce. Günde iki kere o köpeği tuvalet ihtiyacı için dışarı çıkartamam. Kedi öyle değil. Kedinin mamasını ver, kumunu değiştir, suyunu ver. Kedi evde yalnız kalıyor. Onun için kedici oldum. Şimdi de çok fazla kedi videoları seyrediyorum. Kediyle ilgili, ilgili bilgiler alıyorum. Ha gönlümde köpek yatıyor tabii. Köpeğin yeri başka ama köpek baş, bakmak farklı bir şey. Ee, daha önce Mete ile yaşadığımız ev bahçe içerisindeydi. Orada çok rahat iki tane bokserim vardı. Rahattı. Ben yine döndük bana. Hay Allah. Halbuki televizyondan bahsedecektik değil mi? Ee, şeyleri o reality show'lar içerisinde o bir var gelinim mutfakta diye bir e, benim için anlamsız, ne olduğu belli olmayan, aklımın almadığı bir e, format. Dört tane kayınvalide var. Kızlar yemek yapıyor. Bir de sunucu var. Beş. Yani her yarışmacı beş tane tadım tabağı yapmak zorunda. Ne zaman yapıyorlar? Ne zaman oluyor bunları göstermiyorlar. Sadece her kayınvalideye bir yeni bir tabak açılıyor. İşte onlar da kendi kafalarına göre değerlendiriyorlar. Ee, ve orada da minik sürtüşmeler oluyor ama daima e, şey yapıyorlar. Hani kayınvalidelere itiraz ediyorlar. Şeyler, e, bu yemek yarışmaları, o mutfak bahaneye hiç girmiyorum bile. Seyretmiyorum bile, bana ne bileyim. Tutmadım ben onu, anlamsız geldi. Sevmedim yani. Herkesin kocasından, sevgilisinden, kocasının kendisini nasıl dolandırıp ihanet ettiğinden bahseden dert yanma programları, onlar çok ayrı bir konu ve ayrı bir bölüm konusu hatta. Yani Zahide Yetiş'le bir de Didem Arslan var galiba Show T V'de. Onlar çok ayrı iki program. Onlara ayrı bir bölüm ayıracağız. Bugün pek dizilerden bahsedemedik galiba ama benim hakkımda çok şey öğrendiniz. E bu da size yeter de artar bile. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşça kalın.